Rüzgarlı Tepe yüz dokuzuncu Bölüm Fragman Analiz. Halil Zeynep'in gördüğü en iyi kalpli ve dürüst insanlardan olduğunu söyleyecektir. İşinin ehli olduğunu yöredeki herkesin bildiğini anlatacaktır. Ama Zeynep'i Zeynep yapanın insan ilişkilerindeki saf halidir diyecektir. Kuzeni ise Zeynep'e bu halin ne diye sorunca atla tartıştık biraz diye anlatacaktır. Halil ise insanın Zeynep'in yanında kendini güvende hissettiğini söyleyecektir. Berna Zeynep'e müsaitsen konuşabilir miyiz diyerek bir konudan bahsedecektir. Zeynep neden bu kadar canının yandığını öğrenmeye çalışacaktır. Zeynep Halil'in aklından çıkmasını istemektedir. Kendisine bu meseleyi çözeceğinin sözünü verecektir. Hem de kökten diyecektir. Halil Zeynep'i odasında görünce ne yapıyorsun diye soracak. Zeynep de işimi diyecektir. Bunu duyan Halil Zeynep'in elinden bezi almaya çalışınca bırakmasını söyleyecektir. Halil Zeynep'e keçi deyince Zeynep ben senin keçin değilim diyerek bunu reddedecektir. Halil ise neyimsin ya deyince Halil sana korkacağım bir şey söyleyeceğim deyince Zeynep ne olduğunu anlamış bir halde ona baka kalacaktır. Zeynep'i dışarı götürecek, onun saçlarını severken konuşmaya başlayacaktır.